Kolay elmalı kurabiye için iki adet yumurtayı yoğurma kabına alıyorum. Tel çırpıcıyla şöyle bir çırpıyorum. Şimdi dört yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. Tekrar bunları iyice karıştırıyorum. Çırpıcıyı çıkaracağım, artık buna ihtiyacım kalmadı. Spatula ile devam edeceğim. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı yumuşak margarin ekliyorum. Bu kurabiyeyi spatula ile güzelce karıştırıp elle yoğurmadan hazırlayabilirsiniz. Çok yumuşak olacak hamur. Elinize yapışır bir kıvamda olacak. Şimdi yavaş yavaş un da eklemeye başlıyorum. iki su bardağı unumuz var. Tekrar ekliyorum. Şimdi bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket de vanilya. Tekrar üzerine biraz un alacağım, bir kaşık. Karıştırıp yumuşak bir hamur elde edeceğim. Ele yapışan bir hamur olacak. Hamuru yoğurdum. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur oldu. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kuru üzüm ekliyorum. Bir tane de küçük küçük doğradığım elmayı ekliyorum. Tekrar bir yoğuracağım. İyice harmanlayacağım malzemeleri. Şimdi kaşıkla tepsiye kurabiyelerimi yerleştireceğim. Yemek kaşığı kullanıyorum. İkinci kaşıkla ikinci kaşıktan da yardım alacağım. Tepsiye yerleştireceğim. Ele yapıştığı için avuçta yuvarlanmadan alıyorum. Çünkü çok yapışıyor elimize. Kurabiyelerimi hazırladım. yüz seksen derece fırında üzeri pembeleşene kadar pişireceğim.
Kurabiyelerim pişti. Hala sıcak. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim. Ve bu esnada üzerine dökeceğim pudra şekerini hazırlayacağım. bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir çay kaşığı da tarçın. Şöyle karıştıracağım. Kurabiyelerimi servis tabağına aldım. Şimdi üzerine pudra şekeri ve tarçın karışımını serpiştiriyorum. Kurabiyelerin gerçekten dayanılmaz bir kokusu var. Hemen pasta tabağına aldım iki tane. Şimdi bir de dokusuna bakalım. Dışı çıtır, içi yumuşacık, mis kokulu kurabiyeler. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Çok basit, bir o kadar da lezzetli. Yapacak olanlara afiyet olsun.